Geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün iş güvenliği uzmanları, iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeli çalışma süreleri ile ilgili önemli sorular çözeceğiz. Arkadaşlar, çalışma sürelerinden ÖSYM'de her dönem mutlaka bir soru, bazen iki soru soruyordu. Gazi Üniversitesi'nin düzenleyeceği sınavda da bir soru veya iki soru mutlaka bekliyoruz. Neden? Çünkü doğrudan bizi hem sınav olarak hem de meslek olarak ilgilendiren konu başlığıdır. Çalışma süresi. Çalışma sürelerimiz nasıl olur? Aylık mı, yıllık mı, saatlik mi, dakika şeklinde mi? Hemen bakalım. İş güvenliği uzmanlarının görev yetki ve sorumluluk eğitimleri hakkında yönetmeliğe göre çok tehlikeli. Bakın, altını çiziyorum. Sınıfta yer alan ve 15 çalışan olan bir iş yerinde iş güvenliği uzmanının aylık çalışma süresi en az kaç dakikadır? Arkadaşlar bakın, öncelikle buna dikkat edelim. Çalışma süreleri aylık olur. Bakın demiş ki ayda. Bakın, aylık olarak hesaplanır. Bir de çalışma süreleri dakika olarak hesaplanır arkadaşlar. Dakika olarak hesaplanır. Bildiğimiz üzere iş yerleri az tehlikeli, tehlikeli ve çok tehlikeli sınıf olarak ayrılır. İş güvenliği uzmanları az tehlikeli sınıfta aylık 10 dakika, tehlikeli sınıfta 20 dakika, çok tehlikeli sınıfta arkadaşlar kişi başına, çalışan başına 40 dakika hizmet süresi vardır. Arkadaşlar bakın, 10, 20, 40 unutmayalım. Çünkü birçok soruda, birçok problem sorularında karşımıza gelecektir. Bakın 10, 20 iki katı. Daha sonra 20, 40 iki katı. Bazen bu şekilde ezberlemek isteyen arkadaşlarım da olabilir. 10 muydu, 30 muydu, 40 mıydı, 60 mıydı? 2 katı bakın. 10'dan 20 2 kat, 20'den 40'a 2 kat unutmayalım. Şimdi burada 15 çalışan verilmiş. 15 çalışan verilmiş. Çok tehlikeli sınıf olduğu için ne yapacağız arkadaşlar? 40 ile çarpacağız. 15'i 40 ile çarpacağız. Tehlikeli sınıf verilseydi 20 ile çarpacaktık. Az tehlikeli sınıf verilseydi 10 ile çarpacaktık. Çok tehlikeli sınıf olduğu için 15 çarpı 40 600 dakika olur. Soru bizden saati sorsa idi ne yapacaktık saygıdeğer arkadaşlar? 600'ü 60'a bölecektik. 1 saat 60 dakika olduğu için buradan da 10 saat olacaktı. Tamam mı arkadaşlar? Bakın, birinci önemli Sorumuz bu şekilde. Bakın, diyelim ki bir soruda biz hazırlayalım. Az tehlikeli sınıf olsun. Az tehlikeli sınıf olsun. Ve saygıdeğer arkadaşlar 120 çalışanı olsun. Burada iş güvenliği uzmanı kaç dakika hizmet verir? Hemen bu şekilde yazıyoruz. Hocam 10, 20, 40 kuralımız vardı. Az tehlikeli olduğu için 120 çarpı 10 yapıyorum. Hocam buradan da 1200 dakika aylık çalışma süresi vardır bu iş yerine diyoruz. Tamam mı saygıdeğer arkadaşlar? İkinci soru tam zamanlı iş güvenliği görevlendirme süreleri. Tam zamanlı iş güvenliği uzmanı sabah 8 akşam 5 her gün hangi durumlarda hangi iş yerlerinde olur? Bu kez buna bakalım saygıdeğer arkadaşlar. İş güvenliği uzmanlarının görev yetki sorumluluk ve eğitimleri hakkında yönetmeliğe göre çok tehlikeli sınıfta yer alan ve 754 çalışan bulunan bir işletmede en az kaç tam süreli iş güvenliği uzmanı görevlendirilir? Bakın tam süreli demiş. Soruya dikkat edelim. Bakın arkadaşlar burada da az tehlikeli, tehlikeli ve çok tehlikeli sınıflara göre çalışan sayısına göre saygıdeğer arkadaşlar tam zamanlı iş güvenliği uzmanı görevlendirme sayıları verilmiştir. Bakın 250, 500, 1000 arkadaşlar. Yani şu şekilde yapalım. Çok tehlikeli, tehlikeli, az tehlikeli. Arkadaşlar 250, 500, 1000, 500, 1000. Bakın saygıdeğer arkadaşlar yine bir önceki hizmet dakika sürelerinde olduğu gibi iki katı. Bakın bu bazen bu şekilde ezberleyebilirsiniz. 250 tehlikeli sınıf kaçtı? 2 katı oluyor. 500. Az tehlikeli kaç oluyor? 2 katı oluyor. 1000 şeklinde ezberleyebiliriz. Bakın arkadaşlar 250 çalışan varsa ve burası çok tehlikeli sınıfta yer alan bir iş yeri ise yani inşaat, maden gibi en az bir tam zamanlı iş güvenliği uzmanı çalışması zorunludur. Bakın diyelim ki çalışan sayımız 350 oldu. Bakın arkadaşlar ve çok tehlikeli sınıf. Burada buna dikkat edelim. Hocam 2 tam süreli çalışır demememiz gerekiyor. Çünkü bu yanlıştır. Bu şekilde yapacağız. Bir tam bir kısmi süreli iş güvenliği uzmanı zorunludur. Tamam mı? İki tam olmuyor. Bir tam bir kısmı oluyor. Diyelim ki çalışan sayımız saygıdeğer arkadaşlar 510 ve çok tehlikeli sınıf. Ne oluyor saygıdeğer arkadaşlar? Siz söyleyin. 2 tam bir kısmı. Tamam mı? Bu şekilde hesaplanır. En az 2 tam iş güvenliği uzmanı, bir de kısmi zamanlı çalışacak iş güvenliği uzmanı görevlendirmek gerekiyor. Saygıdeğer arkadaşlar, bakın buradan 754 çalışan verilmiş. Yani 250'ye böldüğümüzde 3 tam 1 kısmı. Tamam mı? Buradaki sorumuzun cevabı Adana. Bakın bu tip soruları 4 yapan da çıkar aramızda. Arkadaşlar dikkat edin. Bakın burada artı 4 çalışan vardır. Artı 4 çalışan için bir tane tam zamanlı uzman görevlendirilmesi yapılmaz. Biraz da işveren düşünülmüştür. Tamam mı saygıdeğer arkadaşlar? Dikkat edelim. 3 tam bir kısmı olur. Bakın bir soruda ben sorayım. Diyelim ki saygıdeğer arkadaşlar tehlikeli sınıf ve arkadaşlar 750 çalışan var. Ne olacak? Bir tam bir kısmı. Neden? Çünkü tehlikeli sınıfta 500'e bir kişiydi. Az tehlikeli sınıfta yer alan, az tehlikeli sınıfta yer alan 3000 çalışan varsa saygıdeğer arkadaşlar ne olacak? 3 tam en az iş güvenliği uzmanı görevlendirilmesi gerekiyor. Tamam mı saygıdeğer arkadaşlar? Çalışma sürelerini 10, 20, 40 unutmuyoruz. Tam zamanlı işçi bulundurma 250, 500 bin unutmuyoruz. Tamam mı? Bir sonraki